Boş bir çikolata kutusundan bu çerçeveye nasıl geldik? Şimdi anlatıyorum. Şimdi ben altın rengi paspartuları çok beğeniyorum ve bu kutuyu görünce de acaba içini söksem işe yarar bir şey çıkar mı diye düşündüm. Çünkü antika pazarlarından topladığım çok tatlı çerçevelerim var. Sonuçta işe yaramazsa her türlü atılacak yani bu kutu. Kapağının altından mükemmel bir karton çıkardım ama alt tarafı için aynısını söyleyemeyeceğim. Bazı yerleri yapıştırılmıştı. Ben de işe yarar kısımları kurtarmaya karar verdim. Hangi çerçeveye yerleştireceğimi ya da hani direkt ne yapacağımı hiç düşünmeden başlamıştım ki çok uzun yıllar önce yapmayı planladığım bir fikir geldi aklıma. Sizin de kaybettiklerinizle ilişkilendirdiğiniz bir canlı var mıdır bilmiyorum ama arının bizim ailedeki yeri çok ayrıdır. Çünkü arı bizim için babamı temsil eder. Tabii çok uzun ve inanılmaz tesadüflerle dolu bir konu ama ismi geçtiğinde tek başına camdan içeri giren bir arının soframızdaki yeri her zaman baş köşedir. Bundan bir dört beş yıl kadar önce annem yazın balkonda muhtemelen havasız kalmış bir arı bulup bana getirmişti. Ben de ne bileyim hani belki bir ara kanatlarını altın rengine boyarım sonra da çerçevelerim deyip bir kavanoza koymuştum. Üstünden yıllar geçti ve bu projede aklıma geldi. Kullandığım çerçeve de anısını yaşatacağım çok değerli birine ait. O yüzden her yönüyle benim için çok özel bir çalışma oldu. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum.